Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyici, sektör arası yolumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdiki durağımız olan Aksaray'dan sesleniyoruz. Aksaray'da yapmış olduğu yatırımla isminden sürekli söz ettiren bir kuruma, yani Efor AVM'ye konuk olduk. Yanımızda Genel Müdürümüz Mustafa Bey bulunmakta. Merhabalar Mustafa Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Öncelikle nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Biz ilk önce Mustafa Bey'i tanımakla başlamak istiyoruz. Kimdir ve kaç yıldan beri sektörde hizmet etmektedir?
Mustafa Yapılcan, 22 yıllık finansçıyım, ekonomistim. 2013'ün 6. ayından itibaren de Efor AVM'nin genel müdürlüğü görevini yürütmekteyim.
Üstlenmiş oldunuz. Peki Efor Alışveriş Merkezi kaç yılında kuruldu ve burada vermiş olduğu hizmetler nelerdir?
Efor Alışveriş Merkezi 150 bin nüfuslu şehrimizde parlayan bir yıldız olarak 25 Ağustos 2011'de kurulmuştur. Yaklaşık 45 bin metrekare kapalı alanı olan, 15 bin metrekare kiralanabilir alan, 60 daire, 40 daire, 60 ofisten oluşan iki tane kulemizin ortasında 5 katlı bir yapıdan oluşmaktadır. Bir nevi Akmerkez'i andıran bir yapımız vardır diyebilirim.
Geniş bir yaşam ortamı yaratmışsınız siz. Peki burada kaç adet mağazamız bulunmaktadır hizmet veren?
Alışveriş merkezimizde şu anda 68 ulusal markamız hizmet vermektedir. 10 tane de kiosk dediğimiz uzun vadeli kiraladığımız standlarımızda hizmet yürütülmektedir.
Evet. Peki burası sadece yeme içme ve alışveriş harici farklı etkinlikler için de kullanılmaktadır.
Gayet tabii ki bütün AVM'lerde olduğu gibi ama onlardan biraz da farklı olarak biz Aksaray'ın yaşam alanı, yaşam merkezi haline gelmeyi amaçladığımız için AVM'mizde son derece gelişmiş kültürel etkinlikler, sosyal sorumluluk projelerine dahil ediyoruz.
Evet.
Kuruluş yılımızda, birinci yılımızda Demet Akalın'ın konseri, diğer sanatçı arkadaşlarımızı sık sık ağırlıyoruz. Onun haricinde çok önem verdiğimiz bir şey sosyal sorumluluk projelerimiz. Örneğin bu ay içerisinde yapacağımız çocuk festivalimiz, bunu geleneksel hale getirmeye çalışacağız. Geçen ay yaptığımız otomobil fuarımız Aksaray için, İç Anadolu bölgesinde bu ölçekte bir şehir için çok son derece ilgi çekti ve yaklaşık 3 günde 150 bin toplam ziyaretçi sayısına ulaştık.
Evet, yani Aksaray halkına yeni bir tat, yeni bir yaşam standartı getirdiğiniz için bizler size çok teşekkür ediyoruz. Peki şunu da sormak istiyorum. AVM'de kaç çalışanımız vardır?
AVM'mizde, Efor AVM'de toplam kendi personelimiz dahil mağazalarımızda 593 personelimiz çalışmaktadır.
Evet.
Aileleriyle birlikte düşündüğünüzde 3000 kişilik bir Kitle ekonomide bizim yarattığımız istihdamdan dolaylı da olsa faydalanmaktadır.
Evet.
Bu ölçekte bir şehirde bu da çok önemli bir rakamdır.
Evet, bu yüzden de tekrar teşekkür ediyoruz size bu güzel yatırımı Aksaray'a layık gördüğünüz için. Peki ileri yönelik hedef ve projelerimiz nelerdir? İleride sizi nerelerde görebileceğiz?
İleriye yönelik özellikle kurucularımızdan bahsetmeden geçemeyeceğim ben.
Evet.
Tüfekçioğlu Holding, Ali Osman Tüfekçi ve Selçuk Tüfekçi ve Mehmet Ali Şener önderliğindeki yönetim kurulu ekibimiz ve bizlerin de tabii ki nacizane katkılarımızla en önemli projemiz şu anda AVM'lerde çok ciddi bir sorun olan kendi enerjisini üretmek üzerine toplam girdilerdeki payını azaltmak için enerji giderlerini güneş enerjisinden elektrik enerjisi üretme projemiz mevcuttur. Onun haricinde müşteri memnuniyetini artırmak için kapı giriş sayılarımızdaki artışı çok ciddi rakamlara çıkarabilmek için çok farklı kampanyalar düzenlemekteyiz. Bunu da kamuoyuna zamanı geldikçe duyuracağız.
Evet, yani farklı akıllı yatırımlarla sürekli Aksaray halkını şaşırtmaya devam edeceğiz diyorsunuz.
Kesinlikle şunu söyleyebilirim Zafer Bey. Önümüzdeki 10 yıl Efor AVM Aksaray'ın bir gerçeğidir. Bu ölçekte bir şehirde, bu ölçekte bir AVM'nin bulunması kendi hemşehrilerimiz için de bir şanstır. Bununla da gurur duyuyoruz.
Peki son olarak buradan izleyeceğimize ve özellikle sizleri tercih edenlere neler söylemek istersiniz?
AVM mantığında şehirlerde kendinize alışveriş yapacak mekanlar değil, çoluğunuzla çocuğunuzla güvenli bir ortamda hoşça vakit geçirmek istiyorsanız özellikle İç Anadolu'da, özellikle Aksaray'da geleceğini ziyaret etmeniz gereken en önemli yerlerden birisi Efor Alışveriş Merkezi'dir. Tüm konuklarımızı içtenlikle bekliyor, davet ediyor ve burada hoşça vakit geçirmelerini, güzel yemekler yemelerini, güzel alışverişler yapmalarını diliyoruz.
Peki vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı size çok teşekkür ediyoruz. Başarınız da bir ömür boyu daim olmasını temenni ediyoruz.
Ben sizlere çok teşekkür ederim. Buralara kadar yoruldunuz. Sizlere de kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun. Evet, Sektörel Haber Merkezi İzmir'de Aksaray'ın yıldızından yani Efor AVM'den seslendik. Şimdi söz merkez stüdyolarında.